Dünyaca ünlü Konyaaltı sahilini gelecek nesillere temiz bırakmak adına sahilde temizlik çalışması yaptı. Yaz aylarında vatandaşların akın ettiği Konyaaltı sahilinde ‘Deniz Bizim, Plaj Bizim, Birlikte Koruyalım’ sloganıyla gerçekleşen etkinliğe Gürsu ve Altınkum mahalle muhtarları, mahalle sakinleri ve belediye görevlileri katıldı. Toplanan çöpler türlerine göre ayrılarak farkındalık yaratmak adına plajda sergilendi. Vatandaşlar özgürce faydalandıkları denize ve sahillere yanlarında getirdikleri çöplerini bırakmamaları konusunda uyarıldı. Temizlik etkinliği sonunda katılımcılara Büyükşehir Belediyesi tarafından kurulan standta çay ve simit ikram edildi. Temizliğe katılan Gürsu Mahalle Muhtarı Özlem Saday, "Göz bebeğimiz Konyaaltı plajına gelen misafirlerimizin lütfen sahili buldukları gibi temiz bırakmalarını rica ediyorum" dedi.
Başta Türkiye'nin olmak üzere ve Antalya'nın göz bebeği e, Konyaaltı plajı ve dünyaca ünlü bu plajımızda e, tüm gelen misafirlerimizin e, lütfen e, bu bölgede özellikle e, ve tüm kıyılarda elbette ki e, buldukları gibi bırakmalarını, temiz bırakmalarını, e, gelip e, denizinize girin, e, işte ne bileyim e, tesislerden faydalanın ancak lütfen e, temiz bırakın.
Altınkum Mahalle Muhtarı Eyüp Karakaya ise bir sonraki kuşaklara güzel ve temiz bir sahilin bırakılması için vatandaşlarımıza örnek olmak istedik diye konuştu.
Yapmış olduğumuz etkinlik e, bu farkındalık yaratmak için bir e, sonraki kuşağa da böyle güzel bir sahilimizin bırakılması açısından vatandaşlarımıza örnek teşkil etmek istedik.